Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bu videoda far kaşı nasıl çıkarılır ve bunu boyama işlemini göstereceğim sizlere arkadaşlar. Öncelikle şurada bir adet vidası var arkadaşlar. Sizin yukarıda ya da aşağıda olabilir. Burada mutlaka bir adet vida vardır bu kaşı tutan. Ve arkadaşlar bu kaşı çıkarmak için kendinize doğru çektiğinizde şurada göreceğiniz arkadaşlar yuvalar farın içerisindeki yerlere geçerek bu farı tutuyor. Bakın burada da bir adet var ve bir tane de burada var arkadaşlar. Bunu da şimdi çekince çıkacak ve çıktı. Şöyle kelepçe tutamakları var. Şimdi arkadaşlar ben bu far kaşını siyah boyayacağım. Çünkü halen henüz karar veremedim. Panjuru aracın rengine ve bunu aracın rengine mi boyayayım. Şimdilik arkadaşlar her ikisi siyah renkte olacak. Şimdilik böyle kullanacağız. Bakalım nasıl olacak. Şimdi boyama işlemine geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar videolarımı faydalı buluyorsanız da lütfen beğenip paylaşıp abone olmayı unutmayalım. Bu şekilde daha çok daha sık video çekmeye çalışacağım. Şimdiden iyi seyirler. Arkadaşlar kullanacağımız malzemeler bir adet sprey boya ve bir adet zımpara kağıdı incelerinden. Zımpara kağıdı neden kullanacağız arkadaşlar? Bunların üzerine zımpara yapacağız ki boyamız iyice yapışsın, kalıcı olsun. Diğer türlü güneş ışınlarında kuruyarak atma yapar. Zımpara yapınca arkadaşlar zımparanın üzerindeki çiziklere boya iyice emdiği için boyanın atması daha zor oluyor. Şimdi arkadaşlar zımparalama işlemine başlayarak başlayalım işlemimize. Arkadaşlar kanalımı takip eden arkadaşlar var. Yani sürekli yorumlaştığım insanlar. Onlar biliyor. Kullanmış olduğum video çekim aracım şu anlık General Mobile GM5 Plus. Ve arkadaşlar bu sıcaklarda gerçekten aşırı ısınıyor. Şu an telefonu elimde bile tutamıyorum. O şekilde sıcak. O yüzden video çekerken de telefonun şarjı ısındığı için çok çabuk bitiyor. Ve ben de kısa kısa çekiyorum. Video Videoları telefon ısındığı zaman videoyu durdurmak zorunda kalıyorum. Çünkü telefon aşırı ısınıyor. Bu sebepten de şarjı çok çabuk bitiyor. Böyle ara ara videoyu durdurarak telefonun soğumasını bekliyorum. Yani bu şartlarda video hazırlamaya çalışıyorum. Yani bu videoları hazırlamak zor oluyor arkadaşlar. Mesela ben kendim evde bunları yapabilirim ama sizler için mesela buraya gelerek bu videolara hazırlık yapıyorum çekmek için. <clears throat> Sizler de bu bilgileri öğrenmiş olun diye arkadaşlar. Çünkü gerçekten YouTube'da bu tarz video yapanlar yok. Tamir üzerine video yapanlar yok. Şöyle arkadaşlar zımparasını tamamlıyoruz. Şu ince hattı kaybetmemeye çalışın arkadaşlar. Bir böyle düz zımpara yapın. Bir de alttan böyle zımpara yapın. Şu noktaya pek vurmayın arkadaşlar. Yoksa o hattı kaybedebilirsiniz. O ince ayrıntılı yeri. Bu sefer de boya yaptığınızda orası kötü gözükebilir. Şöyle inceden sadece üstünde beyaz olan eski boyayı kaldırmak için üstünden geçtim. Arkadaşlar birincisi tamam. Şimdi ikincisine de aynı şekilde zımpara uygulayacağız. Şöyle göstereyim. Birincisi ile ikincisi. Ve bunu arkadaşlar üzerindeki tozlar kaldığı için bunu suyla temizlemeniz ve kurutmanız gerekiyor. Ondan sonra boyama işlemini yapacağız. Şimdi ikincisine geçelim arkadaşlar. Şöyle hafiften zımpara vurmanız yeterli. Daha önceden şurası darbe almış. Onun için biraz eriteceğim arkadaşlar orayı. Çünkü yanımda herhangi bir macun malzemesi yok. O yüzden biraz fazla erittim orayı. Eskisine nazaran daha iyi görünüm alır. O kadar da belli olmaz.
Evet arkadaşlar, far kaşlarını zımparaladık. Şimdi bunları yıkayıp kuruttuktan sonra boyama işlemine geçeceğiz. Arkadaşlar yıkadım. Şimdi kurutlama temizleme işlemini yapıyorum. Herhangi bir üzerinde toz kalmasın. Boya güzelce yapışsın, pütürlü kalmasın diye güzelce kurutup temizliyorum şu an. Şu şekilde birincisi. İkincisini de kuruttuk. Şimdi arkadaşlar boyama işlemine geçebiliriz. Sprey boyayla boyayacağımız için arkadaşlar böyle 1-2 dakika çalkalamanız gerekiyor ki boya daha iyi yapışsın. 10 santim uzaklıktan sıkarak boyama işlemine başlıyorum arkadaşlar. Boyam az arkadaşlar, o yüzden olabildiğince iyi kullanmam gerekiyor. O yüzden sprey boyayı dik tutmam gerekiyor ki boyayı atsın. Bu arada elimde biraz boya oldu. Şu şekilde arkadaşlar. Buna bir kat daha atmakta fayda var. Tabii ki boyamız yeterse. Şimdi ikinci kaşımızı boyuyoruz. Far kaşı. Evet, bu da tamam arkadaşlar. Bir 5 dakika bekledikten sonra ikinci katını atacağız. Ellerimde şöyle boya oldu maalesef. Herhangi bir tedbir almadım arkadaşlar ama kalıcı değil. Bunu tiner vasıtasıyla çıkarabilirim. Arkadaşlar şimdi ikinci katını atalım.
Evet. İkinci katta tamam. Yine kurumaya bırakıyoruz arkadaşlar. Evet, boya bitmek üzere. Evet, boya bitti arkadaşlar. Boyama işlemimiz de bitti. Şimdi bunları da bir 10 dakika kadar kurusun. Sprey boya olduğu için çok çabuk kuruyor. Tekrardan yerlerine takacağız ve işlemimizi bitireceğiz. Evet arkadaşlar, boyama işlemimiz bitti ve far kaşlarımız kurudu. Şimdi bunların tekrardan yerine takma işlemine geldi. Söktüğümüz gibi arkadaşlar yine aynı içerisinde yuvaları var. Şöyle yuvalarına denk getirecek şekilde far kaşımızı ileriye doğru süreceğiz. Bakın arkadaşlar, hepsi yuvasına tek tek geçiyor. Siz de bunlara dikkat ederek yerine oturtursanız herhangi bir sıkıntı olmaz.
Evet. Hepsi yerine oturdu gözüküyor arkadaşlar. Birinci kaşımızı oturtturduk ve vidasını yerine takacağız. Şimdi sıra geldi İkinci far kaşımızı yerine takmaya. Onu da aynı şekilde arkadaşlar içerisinde bulunan yuvalara denk gelecek şekilde. Bakın biri geçti. Biri daha geçti. Evet, bu tarafta geçti arkadaşlar. Şimdi vidasını sıkacağız bunu. Öbür kaşın da vidasını sıkalım. Evet arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi far kaşlarımızı siyaha boyadık ve gayet güzel oldu. Bu videomuzda şimdilik bu kadar arkadaşlar.
Onu vurmak bel altı olmaz. Ha ha. Hayatın elinden aldıkları var.
Çaldıkları var.
Bu dünya hain, her yanı zalim, mazlumlara dar.
Kansızlara kar.
Suç senin kaderin, makineye al.
Elinde gençliğin tetiğine bas.
Özgürlük uzak, sevda dört duvar. Tutar anneler.